Saygıdeğer İl Gençlik Spor Bakanlığı Şub Spor Şube Müdürümüz, İlçe Müdürümüz, kıymetli AK Parti İlçe Başkan Vekilimiz, Belediye Başkanı, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, yirmi altıncısını düzenlediğimiz geleneksel gençlik törenine, gençlik şölenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İlk olarak mücadelesinde emeği geçen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve şehitlerimize ve gazilerimize şükranlarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Başta Çanakkale'de, Maraş'ta, Antep'te, Sakarya'da çok büyük mücadeleler verdi. Bu verilen mücadelelerde atalarımız çok genç yaşta, on beşli yirmili yaşlarda bir ataların torunlarıyız, evlatlarıyız ve bizler de sizler de inşallah atalarımıza layık bir şekilde ülkemizin mücadelesini hep birlikte vereceğiz. Sevgili genç arkadaşlarım, bu yıl Bağcılar ve sonrasında ikinci dönemde devam eden belediye başkanımıza ve bütün ekiplerine şahsım ve sizler adına şükranlarımı sunuyorum. Bir şekilde ve artarak devam edecektir. Bunu da hep birlikte, hep beraber gençlerimizle birlikte başaracağız. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Sevgili genç arkadaşlarım, bugün Cumhurbaşkanımız yeni yüzyılın, yani ülkemizin yüzüncü yılını iki bin yirmi üçte dolduruyoruz. Yüzyılı olacak ifadelerini bugün de hep birlikte şahitlik ettik. İnşallah bundan sonraki yüzyılın da mücadelesi, inşallah ülkemiz çok önemli bir çığır açma sürecini hep birlikte şahitlik edeceğiz. Yarın da yine genç fabrikasının törenini idrak edecekler Cumhurbaşkanımız ve çok kıymetli protokol. Otomobil değil, TOGG aynı zamanda devrim otomobil, otomobili mücadelesinin hayal dahi edilemeyen, hayalini dahi kurulamayan eserlerin bugün çok şükür ortaya çıktığını görüyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte genç arkadaşlarımızın da sürece dahil olmasıyla, katılımıyla çok büyük hizmetlerinde müjdeleyicisi olan eserleri hep birlikte görüyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de sizlerle beraber daha büyük buluşları, daha büyük mücadeleyi omuz omuza vereceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Zaten belediyemiz gençlik ve çocuklar adına bugüne kadar önemli hizmetler yapmıştı. Bunların daha da artması yönünde bu mottomuzda her zaman sizler karşısında olduk. Bundan sonraki süreçte de Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz çatısı altında çok güzel eserler yaptık. Çok güzel çalışmaları altı aylık süreç içerisine sığdırdık. İnşallah üçüncüsünü de bu akşam düzenleyeceğimiz konserlerimizle, yine mahallelerimizde yapmış olduğumuz bizim gelişimi adına yapacağımız birçok eserle sizlerin karşısındayız. Önümüzdeki süreçte inşallah değerli kardeşlerimiz şehir kütüphanemizi ve şehir tiyatromuzun hizmetlerine sunmuş olacağız. Ve sevgili kardeşlerim, son olarak bir müjdeyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Daha öğrencilerimize bir başarı ödülü vereceğimizi ifade etmiştik. Kıymetli yakın çalışma arkadaşlarımızla istişarelerimizi yaptık. Belirli şartları oluşturduk ve Bağcılarımızda dört yıllık üniversiteyi kazanan, devlet okulunu kazanan ya da tam burslu şekilde sözlerime son saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Saygıdeğer İl Gençlik Spor Bakanlığı Şu Spor Şube Müdürümüz, İlçe Müdürümüz, kıymetli AK Parti İlçe Başkan Vekilimiz, Belediye Başkan Yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, yirmi altıncısını düzenlediğimiz geleneksel gençlik törenine, gençlik şölenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İlk olarak Cumhuriyeti ülkemize kazandıran ve ülkemizdeki kurtuluş mücadelesinde emeği geçen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve şehitlerimize ve gazilerimize şükranlarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum.
Sevgili gençler, ülkemiz Sarıkamış'ta, Çanakkale'de, Maraş'ta, Antep'te, Sakarya'da çok büyük mücadeleler verdi. Bu verilen mücadelelerde atalarımız çok genç yaşta, on beşli yirmili yaşlarda cepheye gittiler ve birçoğu geri dönmedi. O dönemin liselerinde maalesef mezun verilemedi. Böylesine kahraman bir ataların torunlarıyız, evlatlarıyız ve bizler de sizler de inşallah atalarımıza layık bir şekilde ülkemizin mücadelesini hep birlikte vereceğiz. Sevgili genç arkadaşlarım, bu yıl Bağcılar Belediyesi olarak otuzuncu yılımızı doldurmak üzereyiz. Ve bu otuz yıllık hizmet kervanında, hizmet serüveninde her daim eğitimin ve gençliğin yanında olduk. Kuruluşundan bu tarafa. Bu açıdan bu sürece emeği geçen başta kurucu belediye başkanımız ve sonrasında ikinci dönemde devam eden belediye başkanımıza ve bütün ekiplerine şahsım ve sizler adına şükranlarımı sunuyorum. Ve bundan sonraki süreçte de inşallah hizmet kervanımız aynı şekilde ve artarak devam edecektir. Bunu da hep birlikte, hep beraber gençlerimizle birlikte başaracağız. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Sevgili genç arkadaşlarım, bugün Cumhurbaşkanımız yeni yüzyılın, yani ülkemizin yüzüncü yılını iki bin yirmi üçte dolduruyoruz. İnşallah ondan sonraki süreçte yeni bir yüzyılı hep birlikte idrak, idrak edeceğiz. Değerli kardeşlerimiz, şehir kütüphanemizi ve şehir tiyatromuzu da inşallah Bağcılarımızdaki vatandaşlarımızın hizmetlerine sunmuş olacağız. Ve sevgili kardeşlerim, son olarak bir müjdeyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Daha önce de ifade etmiştik, üniversiteyi kazanan öğrencilerimize bir başarı ödülü vereceğimizi ifade etmiştik. Kıymetli yakın çalışma arkadaşlarımızla istişarelerimizi yaptık. Belirli şartları oluşturduk ve Bağcılarımızda dört yıllık üniversiteyi kazanan, devlet okulunu kazanan ya da tam burslu şekilde özel üniversiteyi kazanan bütün öğrencilerimize Bağcılar Belediyesi olarak iki bin liralık başarı ödülünü vereceğimizi de sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum. Gençlerimize hayırlı uğurlu olsun.